Burayı da Valorant sayfaları. Hepinize selamlar olsun. Hepiniz bu videoyu da atacaksınız şimdi, izleyin.
Pompalıyla gidip tak diye kafasına yiyip sövecek, izleyin.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ne? Bunu geçen yayın izlemedik değil mi? Ee, sadece şey, aynı video. Hayır, izlemedik.
Gelme! Ne oldu lan? Ne oldu? Götüne bir don giy önce. Ahlaksız.
Eray.
Sorunu diyor.
Aa boş. Aldın mı şeyi? <laughs> Bro.
Ne diyorsun? Oğlum kırsana şunu. Adam Ben senle bir daha oyun oyun oynayayım.
Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Unproven quiz to find out who you should be supporting. Allah Allah. E tamam, yapalım. Chocolate ya. Hasiktir! Get ready for the biggest commitment of all time. Say goodbye to your girlfriend.
Nasıl yani?
Abi yoktu zaten.
Oo, bundan bundan çekeyim mi? Yapabilir miyim bilmiyorum ama. Hayır hayır.
Olur.
Hayır hayır.
Olur.
Bu, bu değil.
Olur diyen var.
Şey sandım.
Aa, hep söz veriyorsun.
Sence kimdi ortağım?
Bilmem ki ortağım.
Oğlum saldır.
Saldırıyorum, tamam, saldırıyorum. Gir Mert'e, gir Mert.
Lan bana vuruyorsunuz. Lan Samet piçi! Samet, Samet impostor! Sinan gelme Sinan! Bunlar impostor Sinan! Ya kaç benzin var? Bir dakika çek, bırak bir dakika.
Killer Berk nelerinde iplenmedin?
Bir tane yemişse bir tane benzin yapın, ben buraya bakıyorum hadi.
Tamam. <laughs> Manyadan Çıkalım.
Da getireceğim.
Yiğit Kol'da on altıncı ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim.
İki duvarda kafi bence.
Evet.
Back, one backside, one dead, one two dead. Asiktir. Makineyim. Tık. Nasıldım? Dur, yayındaymışım gibi sanki, anladın mı? Dur bekle, yapacağız onu. Şu alttakinin gitmesi lazım. Şu alttaki şey gitsin, bir dakika dur. Puh.
Adam geliyor hatta, şu adamı yiyebilir miyiz la?
İmkansız, burası güvenli bölge.
Mert.
Kim, kim dedi? Kim dedi bana onu?
Üçüncü ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hah bak bana bunları ver ya.
Merhaba. Selam.
Selamlar.
Yok artık.
Siz oyunu Twitch'ten mi aldınız?
Limo'dan aldım. O ne demek? Direkt Steam'den aldın.
Ben Twitch'ten aldım bu arada.
Nasıl Twitch'ten aldın lan? Ben
Kanka Twitch bildirimlerime baktım, Ultimate bedava yollamışlar oyunu.
bedava
Ananı götünü. Ben ben iade ediyorum.
Sen parayla mı aldın?
Ben çıktım, iade ettim.
Hayır hayır dur dur.
Çıktım, çıktım.
Hayır.
Çıktım. Bana hiçbir e, şey yapamaz bunu. üç yüz kırk dokuz liraya oynatamaz bu oyunu. Çıktım. Girenin anasını s-
Hayır hayır.
Dünyaya baktığın küçücük yerden bakıldığında bizim evliliğimiz biraz önce söylediğin o çirkin ifadelerle belirttiğin şekilde görünebilir.
Ben de ben de ben de.
Dünyaya baktığın,
Ya baktığın o küçücük yerden bakıldığında bizim evliliğimiz biraz önce söylediğin o çirkin ifadelerle belirttiğin şekilde görülebilir.
Orospu öyle bıçak mı atılır?
Tamam tamam bıçaklayacağım.
Bayağı iyi.
Evet.
Ee, şey adam silahla geldi.
Ama gitmemiş harbiden mermi.
Önden de vuramıyormuşum.
Çık ben şunu bir vurayım. Bu beni hiç alakadar etmez. Şimdi içinden geçeyim onu, bekle.
Her el düşürdüm abi ama. Gülmeyin bak, sakın gülme. Gülmek yasak. Bu saatten sonra gülmek yasak.
Ananı satayım.
Buka.
Ya bu ne bu ne? Bu ne kanka?
Yük kalmadı. Hadi hadi hadi.
Ya kardeşimsin Chamber, ne işin var burada ya kanka? Çok korktum oğlum.
Ama Killerberg sen de yani yazdığın şey şu: on dört Şubat'a yalnız giriyorum sanki belli oldu. E şimdi yani buna yayında ne cevap verebilirim? Ne diyeyim ki yani hani yayının ortasında?
Burada, burada geldi.
Gel beraber girelim mi diyeyim?
Viper var çanak.
Oğlum çıktı.
Yapacağız bunu. Q atmadım. Q atmadım.
<laughs> Şaka yaptım tabii ki.
Arkadaşlar kimseyi kokutmuyorlar yani. Herkes full
Diyebilemem öyle yani.
Kokuyor lan.
Olur.
Vallahi kokuyor lan. Kanka kokuyor, koşuyor.
Ya Killerberg.
Koku Bot kokusu gibi geldi bana.
Şaka yaptım. <laughs> Bu ne peki?
Abi yaşlısın.
Aynen, hepiniz yalnız gülüyorsunuz kardeşim. <laughs> Kardeşim diyeyim de. Aa, sesim çok mu yüksek? Kısayım biraz.
Anneni susturma mı? Ama yapacak bir şey yok. Bazı şeyler beni eğlenmez. No.
You, you YouTube, YouTube.
Twitch.
Twitch. Streamer.
YouTube, YouTube yok.
Yok.
No.
Ha, sa sadece T V.
Twitch.
Dayı.
Twitch.
Twitch.
Evet. Twitch kanalı. Oyun kanalı.
YouTube yok.
No. No, no, YouTube. Okay. Ay çok utandım.
Nightness, ben de bir korktum yalnız. Güzel olmuş.
Ya ulan. İşte böyle. Aklınızı alırım lan.
Ben savaş tanrısı tövbe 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 böyle bir şey seçemem arkadaşlar. Havadan kar topu mu yağıyor? Nasıl kar topu yağıyor ya havadan? O ne demek ya?
Aa.
Burada bir şey yağmıyor.
Aa.
Nasıl kar mı yağıyor? Ben daha görmedim abi.
Aa hayır. Sen gerçekten yaşlanıyorsun ha. Şaka yaptım da lan. Gidip bakmadım de. Şaka yaptım de.
Ben de video sandım.
Kaç kaç kaç. Aptal Odin ile beni vuramadı. Çok güzel bir vandal. Vur onu. Aa bu niye sıkmıyor? Bu silah sık... Aa! Silah sıkmıyor. Mermisi bitmiş. Ben de skinli diye aldım ya. Renkli şeyler hep gözümü boyuyor işte. Hata.
Olur, olur, olur öyle şeyler.
Strese giriyorum ama ölmez falan diye. Birkaç kere deneyeyim dedim. Bırakıyor peşimden geliyor mu diye baktım. Bak. Bunu bırakıyor mesela. Ölecek o.
Güzel.
Ananı
Mustafa o senin kadar.
Dayı beni miyavlattı, miyav yapacaksın sonra.
Delikanlı adam yaptırma dayı.
Yok dayı dayı. Oraya gitmez bu dayı.
Ben onu ben yaparım orada.
E tamam, Samet beni miyavlattı de. Miyav de.
Tamam. Samet beni miyavlattı. Miyav.